Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Başbakan Erdoğan'ın sorunlara çözüm üretmek yerine değer çatışması yaratarak oy devşirmeye çalıştığını söyledi. Oktay Vural, evlerde kalan öğrenciler üzerinden sorun çıktığını iddia eden Başbakan Erdoğan'a "Yurt bul kardeşim, yurt yap" diye seslendi.
Başbakan Finlandiya televizyon muhabirine soruyor. Talimatla mı soru soruyorsun? Bence doğru soru. Çünkü başbakan uçağı aldıkları, program yaptıklarında talimatla sorular gidiyor zaten. Onun dışında soru soran oldu mu zaten fırça yiyor yani. Nasibini almayan var mı?
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, öğrenci evleri üzerinden Türkiye'nin gerçek gündemini değiştirmeye çabalayan Erdoğan'a yüklendi. Vural, Erdoğan'ın gerçekleştiğine inandığı olumsuz tablo için çözüm üretmek yerine değer çatışması yaratarak oluşturduğu huzursuzluk üzerinden oy devşirmeye çalıştığını söyledi.
Milli değerleri, ortak değerlerimizi, ortak aile anlayışımızı, ahlaki değer anlayışlarımızı ayrıştırıp, çatıştırarak sanal bir takım düşmanlıklar meydana getirmek suretiyle kendine özgü bir seçmen konsolidasyonu güya yapmak istiyor. Gezi Parkı ekseninde başlattığı derin operasyon, gençler üzerinde başlattığı derin operasyon devam ediyor. Tahrikler, gerilimler, çatışmalarla bu eksende kutuplaşmayla Gezi Parkı'nda oluşturduğu derin senaryoyu uygulamaya devam edebiliyor. Bu ortaya atılan iddialarla ilgili istihbari bilgiler olabilir, rahatsızlıklar olabilir. Yani iktidar zaten bu rahatsızlıkları çözmek için ruhsat almıştır. Çözüm üretmek yerine şikayete sarılıyor.
Vural, benzer tartışmanın dershane konusunda da yaşandığını hatırlattı.
Bu çözümün kurumları kapatmak değil, eğitim sistemini iyileştirmek olduğu apaçık ortadayken dershaneleri kapatalım diyor. Yurt bulamıyorsun, öğrenciler evlerde kalıyor, evlerde kalan öğrenciler üzerinden sorun çıktı diyorsun. Yurt bul kardeşim, yurt yap. Devletin tüm imkanları elindeyse bunları çözüm yoluna sokman lazım.
Oktay Vural, hükümetten gelen çelişkili açıklamalara da dikkat çekti.
Bülent Arınç yalanladı, olmadı. Danışmanı yalanladı, olmadı. Şimdi İçişleri Bakanı Başbakanı yalanlıyor. Başbakan Başbakanı yalanlıyor. Yalan dünyası. Bir dizi vardır, yalan dünyası. Herkes birbirine yalan atıyor yani. Herkes birbirine rol yapıyor. Başbakan bir taş attı. Kırkı buldular mı bilmiyorum ama yardımcısı, danışmanı, bakanı hepsi çıkartmaya çalışıyor. Grup başkan vekili de dahil olmuş. Kırka erdiler mi bilmiyorum ama vallahi kırka da erseler bu taşı çıkartabilecek gibi değiller. Tevile gidiyorlar, çevir kazı yanmasın diye yapıyorlar.
Dedim ya, hükümet değil yedi kocalı Hürmüz. Yani bu tartışmaların geldiği boyut, bir takım bakanların kullandığı kelimeler, gerçekten bu ifadeleri artık kırmızı noktalı artı 18 diye vermeniz gerekiyor.
Vural, ortaya çıkan tabloyu çarpıcı ifadelerle eleştirdi.
Almanların Guernica kasabasını bombaladığı anıları resmeden Picasso'ya bir sergide Alman general bu resmi siz mi yaptınız der. Ressamın cevabı tarihidir. Hayır, siz yaptınız. Bugün geldiğimiz bu noktada başbakan amacı üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Sorunu çözmek değil, sorun üzerinden siyaset üretmek. Varsa böyle bir sorun. Başbakan gerçekten bu gençliğin bu şekilde yaygın bir problemle karşı karşıya olduğunu söylüyorsanız, yani bu üniversite öğrenci kuşağı 18-24 yaş arasıdır değil mi? 18-24 yaş. Bu kuşak 11 yıldır sizin döneminizde yaşadı ya. Kendilerini bildik bileli AKP döneminde. Demek ki bu tablo sizin milli ve manevi değerleri yozlaştıran politikanızın maddeci, oportunist bir muhafazakarlık anlayışını derc etmenizden kaynaklanıyor. Bütün değerler yozlaştı. Evet, 18 yaşındaki bir çocuk kendini bildim bileli AKP'de. 24 yaşındaki bir çocuk ömrünün yarısını yedim be. Bu tablo senin eserin.